Video ile tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlere Coinpayu adında bir sistemden bahsetmek istiyorum. Daha önce hatırlarsanız CoinTiply adında bir uygulamadan bahsetmiştim. Bu Coinpayu sistemi de tıpkı onun gibi kazanç elde edebileceğimiz bir sistem arkadaşlar. Tıpkı orada ki gibi reklam görüntüleyerekten kripto para kazanacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sistem tanıtımına geçmek istiyorum. Sol üst köşede menü var. Evet arkadaşlar. View ADS kısmına geliyoruz. Burada Surf ADS kısmı var. Burada reklam görüntüleyerekten bakın bir tane yapalım. 1.4 Satoshi veriyormuş. 10 saniye beklersek. Şöyle. Bakın saydı. 2, 1, 0. 1.4 Satoshi bakiyemize eklendi. 757 idi. 758 oldu arkadaşlar. Burası bu şekilde hızlıca anlatmak istiyorum. Zaten pek de bir şey anlatılacak pek bir şey yok açıkçası. Windows ADS kısmına geliyoruz. Burada aynı şekilde şöyle bir tane 1.4 Satoshi veriyormuş. Onu yapalım. Bakın arkadaşlar burada şöyle bir farklılık var. Üstte mavi bir çizgi var ve sonuna kadar gelmesini sağlayacağız. Geldi. Kapatabiliriz. Bakın 1.4 Satoshi bakiyemize eklendi. 758'i 759 Satoshi oldu. Bir diğer yer View ADS yerine gelelim. Video ADS. Bakın arkadaşlar burada da video izleyerekten hemen açalım. Günlük 1-2 tane video geliyor arkadaşlar. Aktif ettikten sonra videoyu 60 saniye beklememiz gerekiyormuş. 60 saniye bekledikten sonra 3 Satoshi bakiyemize eklenecekmiş arkadaşlar. Burası da bu şekilde. Offers kısmı var. Ben burasıyla pek ilgilenmiyorum açıkçası. Burada da bizler anket görevleri yaparaktan kripto para kazanıyoruz. Bakın buradaki görevleri sizler yapar mısınız onu bilemiyorum. Yani ben şahsen ilgilenmiyorum arkadaşlar.
Evet. Faucet kısmı var. Oraya gelelim. Burada da arkadaşlar saatte bir buradaki kripto paraları bakın aşağıda claim yazıyor. Claim yaparaktan kazanabiliyoruz. Burada maksimum 4 tane kripto paradan claim yapıp kazanç alabiliyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Daha sonra burada swap kısmı var. İstediğiniz mesela Bitcoin kısmı var. Bitcoin'leri bakın burada ne kadar varmış? 38.28 Satoshi'lik varmış. Minimum swap ne diyor? 128 Satoshi'ymiş. 128 Satoshi'ye ulaştığımız takdirde ister Dogecoin'i ister buradaki kripto paraları bizler Bitcoin'imizi dönüştürebiliriz arkadaşlar. Hemen şöyle geri gelelim. Bakın maksimum dediğim gibi 4 tane yapabiliyoruz. Ben bir tane yapayım sizler için. Litecoin. Hemen şöyle yapalım. Claim free Litecoin now diyoruz. 10 saniye bekliyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki Claim Now butonunun aktif olmasını bekleyeceğiz. Bakın aktif oldu. Claim Now diyoruz. Ve 8 Litoshi bakiyemize eklendi. Şöyle geri gelelim. Bakın 1 saatten yani 60 dakikadan geriye saymaya başladı. Her saat aktif oluyor arkadaşlar. Buradan da kazanç alabilirsiniz. Maksimum 4 tane kripto paradan kazanç alabiliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar bir de tavsiye yöntemiyle kazanabiliyorsunuz. Burayı ben pek bilmiyorum açıkçası. İncelersiniz arkadaşlar. Bu şekilde kazanç elde edebiliyoruz. Sistemin uygulaması da var. CoinTiply'de olduğu gibi. Ben tabi internet sitesi üzerinden şey yapıyorum. Kazanç elde ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar her gün sisteme girip kazanç elde edebilirsiniz. Ya da uygulama üzerinden kazanç elde edebilirsiniz. Size kalmış artık. Minimum ödeme tutarı her bir kripto para için 1000 satoshi arkadaşlar. Yani şöyle hemen bakın withdraw yerine geleyim. Bitcoin için neymiş? Pardon, her bir kripto para için 1000 satoshi değilmiş bu arada. Bitcoin için 11.000 satoshi olduğu takdirde çekim yapabiliyormuşuz. Payeer'de 1 dolar olunca Evet arkadaşlar. Pardon. Payeer 1 dolara eşitmiş. 1000 Satoshi'lik bakiyeye ulaştığımızda Payeer'e çekebiliyoruz. Payeer cüzdanımıza çekebiliyoruz. Doge'de de 1200 Satoshi'lik bir değere ulaştığımızda çekebiliyormuşuz. Bakın buradan incelersiniz arkadaşlar. Ben şahsen Tron olarak çekim yapmayı düşünüyorum. Buradan da şöyle mesela Tron diyelim. Confirm diyoruz arkadaşlar. Bakın 759 Satoshi vardı. 4.92 küsür Tron'a tekabül ediyormuş. 1000 olduğu zaman, 1000 Satoshi'ye ulaştığımız zaman istediğimiz, yani daha önce tabii kayıt oluşturmamız gerekiyor. Tron adresini daha önce kayıt etmemiz gerekiyor. Kayıt ettikten sonra oradaki cüzdanınıza, Tron adresinize gönderim yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde kazanıyoruz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.